Bunun ölçüsü ezan. Yani tabii ezandan kastımız da vaktinde okunan ezan.
Vakit.
Binaenaleyh ezandan önce, yani vaktinden önce oruç açılmışsa ister bir dakika olsun ister 10 dakika olsun o orucun sonra tekrar kaza edilmesi gerekir. Ama 10 saniye 15 saniye bunlar tolere edilebilecek olan zaman dilimleridir. Onun haricinde bir dakika olsa olmaz mı, 2 dakika olsa olmaz mı, 5 dakika olsa olmaz mı türünden şeyler, bunlar artık işin bir disiplini açısından itibar edilmemesi gereken şeylerdir. Eğer vaktinden bir dakika önce açılmışsa bir oruç, o orucun kaza edilmesi gerekir. İster sehven olsun, ister hata ile olmuş olsun. Zaten bilerek yapıldığında bu kefaret de gerektiren bir husustur. Ama bilmeden efendim yanılarak işte radyodan ezan sesi geliyordu da İstanbul'un ezan sesi zannetti. Halbuki Hakkari'nin ezan sesiydi. Bu gibi durumlarda gününe gün kaza etmesi işi kurtaracak bir durumdur. Ama vakit meselesi önemlidir. Vakitin başlangıcı da bitişi de dikkat edilmesi gereken özel durumlardır. Bunlara dikkat etmek lazım.